Ben başıma geleceğini biliyorum. Geri dövdüm bak. Çıldırtma beni. Eklemsiz bu çocuk. Al şunu be. Allah Allah. Bak bak.
Mesnevi'den ders aldım.
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. You like that?
Selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım ve tamam, bu sefer Roblox değil. Gerçekten sesim montajcıyken sesim böyle çok değişik çıkıyor ya, daha küçükmüş gibi. Neyse tamam, geçelim, konusu değil. Evet, böyle çok deli bir bebeğimiz var. Şimdi bir geçelim gece 1'e. Evet, bebiş nerede? Bebiş. Bebiş bu mu? Bebiş bu mu? Bana niye böyle kötü bakıyor? Bebiş kötü kötü bakma bana dedi. Bebiş de diyesim ya. Lan bu beni takip ediyor. Bu beni takip ediyor. Aa, ne yapıyorsun? Dur bakayım şöyle arkasına geçelim. Tipini sevdim bu çocuk. Bu ne ya bu çocuk? Bu çocuğun içine cin kaçmış net. Yanda sütünü alacağız. Bana öyle bakma bak. Şuradan mutfağa gidelim. Heh. Sütü burada mı? Heh. Alayım sütünü. Şunu. Heh, dur. Şeyinin kapağını kapat. Heh. Bak. Bu çocuk bana bak çok kötü bakıyor bak. Al şunu. Sen gülme yavrum sen. Ben de kakasını yaptı, altını değiştirecekmişiz. Yanda yazıyor şurada görevler. Gel şuraya. Bana öyle bak. Allah Allah. Ağzını açıyor bir de bak. Seni öldürürüm çocuk. Öldürürüm seni. Duvardan duvara vurarım seni. Al sana. Allah Allah. Al. Baba ağza bak. Gel şuraya gel. Senin altını mı değiştireceğiz? Ne yapacağız? Şurada dur bir otur bak. Oradan ayrılma sakın. Ha, bezi burada. Tamam. Al bezini. Lan çocuk nerede? Ya ben başıma geleceğini biliyorum. Geri... Çocuğum deli misin sen? Oradan oraya ışınlanıyorsun. Uzaylı mısın sen? Nesin ya? Bak seni döverim çocuk. Duvardan duvara bak. Sana yetmedi herhalde az önce dövdüm bak. Çıldırtma beni. Hala bir de gülüyor ya. Anam baban gelsin artık. Ben bir şeyimi alayım bak. Senin eklemsiz bu çocuk. Gel şuraya ya. Bak hala bakıyor ya. Bak bir yere ayrılma. Işığı kapatıyorum bak. Sen deli misin? Allah'ım yarabbim. Bak bir yere ayrılma. Gebertirim seni. Kapatıyorum kapıyı. Bak.
Tövbe. Bakıcı olmak ne zor kardeşim ya. Ama ben nereden bileyim cinli bir çocuğa bakacağım, bakıcılık yapacağım bak. Kapıyı mı açtı? Ne yaptı? Ya açmadı galiba. Allah Allah. Şu kapıyı da kapatayım. Ben bir dizime bakayım. Benim dizim başlamıştır. Lan, aa, çocuk ağlıyor. Ay, geliyorum geliyorum. Dur dur. Ne oldu ne oldu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ne oldu? Bak. Ya ben biliyorum bu çocuğun bak. Neredesin? Nereye kayboldun? Niye? Nereye ışınlandın yine? Ya çocuk ya. Sen ağza bak bak. Allah'ım deli deli. Yürü şuraya. Yani elime gel. Yatağıma yatacaksın hadi. Allah'ım ya Rabbim tipe bak. Sen ne yapıyorsun? Sen niye ışınlanıyorsun etrafa? Lan uçtu nerede? Sen niye ışınlanıyorsun? Orada kal ve sadece yat. Allah'ım ya. Tamam. Evet güzel. Şimdi gece 1'i bitirdik. Gece 2'ye geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet tamam geçtik. Evet. Bebeğimiz nerede? Bebek. Lan cinli bebek. Ne? Ağza bak. Çocuğum sen bu ağzı neden yapıp duruyorsun? Gel bakayım şuraya. Allah Allah deli ya. Otur şuraya. Sütünü verecekmişim. Otur. Bak kal orada. Tamam. Sütünü al. Lan bak bebek. Ya bak sen akıl. Allah'ım yarabbim ben. Ya bu ne düzgün bu. Tamam bu kadar şov yeter, aç şunu. Hah. Bak bak sen ne yap? Atıyorum şunu masanın üzerine. Gel bakayım sen. Gel. Bak bak çocuk. Bak bak çocuk bak. Bak bana öyle bakıp duruyorsun zaten. Al şunu be. Otur şuraya. Otur. Allah'ım yarabbim bak. Bez nereye gidiyor? Bez nereye? Uçuyor bez. Ya sen ne yap? Git al onu. Al onu git. Git al. Al onu. Ya bak hala gülüyor. Al sana onu. Al. Ben gidiyorum bak. Ben gidiyorum. Bak al çıkama oradan, tamam mı? Çıkama.
Aldım, vurdum şimdi. Aynadan da gözükmüyor bu arada. Yatağın altına bakabiliyoruz mu ayrıca? Yok. Burada sanki jumpscare varmış gibi. Neyse, herhalde o şeyde. Tamam, kapatıyorum. Gidiyorum. Bebek. Bebek neredesin? Ay hadi yürü. Yürü. Ay. Evet. Gece 2'de bitti. Ve şimdi gece 3'te geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet tamam, şimdi televizyon izleyecekmişiz. Öyle yazıyor. Şimdi bir televizyon. Bir dakika. Ya yine ne oluyor yine? Tamam, bebeği yineden uyuttum ben size. Feed me. Yanda da baby you monster diyor. Bebek herhalde canavarlaşılıyor. No? Aa, tövbe tövbe. Tövbe yara. Ya ne oluyor? Ben dur bakayım. Şunu alayım. Heh. Allah Allah. Bak bak. Aç şunu, aç aç. Tövbe tövbe, nereye geldik ya? Nereye geldik? Lan bebek! Ya sen ne yapıyorsun? Ya çocuğum bak sen bak. Tamam, şu an sakinim ve bezini getiriyorum. Bekle orada. Aa!
Mesnevi'den ders aldım. Sağ elimi kaldırdım.
Öldün mü lan? Ay ölmemiş ya. Niye öyle bakıyorsun bana? Aa! Ya yeter. Ne yapıyorsun? Uzaylı vallahi uzaylı. Aa! Aa!